Değerli tüketiciler, evinizde demirdöküm bacalı kalisto kombi var. Eğer görmüş olduğunuz gibi F2 arıza kodu veriyorsa, F2 arıza kodu değerli tüketiciler sıcak su sensörü. Yani diyor ki Ayşe teyze bana bir tane sıcak su sensörü ver. Bunu da kombinin şu kapağına indir. Şuradan 13 anahtarla eski parçayı sök. Şimdi bakın arızayı ortadan kaldıracağım. Bakın şimdi. Taktım. İçine attım parçayı. F2 gitti mi? Gitti. Sıcak suyu açtığım zaman kombimiz yandı mı? Yandı. Şimdi bu adama ne demek gerekiyor? Seni doğuran ananın ellerinden öpeyim Fatih Bank diyor. Değerli tüketiciler, bilmediğiniz, güvenmediğiniz tamircileri evinize asla sokmayın. Nereden biliyorum kardeş ben derseniz de Fatih Bank'ın videolarını izleyin. Değerli tüketiciler, aramızda kalsın. Fatih Bank'ın videolarını taklit edip piyasaya yeni yeni video çekip atıp yapan virüsler var. Bunları hemen silin atın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Hoşça kalın, mutlu kalın.